Arkadaşlar hepinize selam. Az önce ben ebeyim. Devam ediyorum ve şu an şu üstteler gördüm. Hemen onların yanına gidiyorum. Bakalım ne olacak. Uzaklaştıralım da. Şu anda hemen üste çıkacağız. Üstler yakalama şansları %99 milyon 999 değil mi? Bilmiyorum.
Allah!
Aha!
Ama Ali'ye bak söyledi yerini. Ver şuradan.
Ebe.
Ebe. Kaç. Ebe, Ali ebe.
Kaç. Orada. Ne yapacaklar?
Şimdi
Ebe ebe. Ne? Bilmem. Yapabileceğim mi? Neyse.
Evet.
Benim. Ali ebe. Dur yanıma gel yanıma. Ebe. Boş ver ya. Öylesine oturuyorum. Neyse arkadaşlar. Kapatayım ben. Devam part için gelmek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.